Arkadaşlar. Kerem, bugün süperdin. Canına bir şey sıkma, tamam? Bozma moralini. Hadi dikkat et kendine, iyi bak. İyi akşamlar.
Önüne baksana, kör müsün?
Körüm lan, ne olacak?
Nasıl olacak?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun kardeşim?
Ayrılın abi.
Ayrılın yaptın yapıyorsun lan.
Ayrılın. Dur.
Dur.
Dur. Tamam.
Dur.
Dur. Dur. Dur.
Dur.
Dur.
Kardeşim. Kardeşim yürü git işine.
Bırak. Hadi.
Manyak mıdır nedir gece gece ya?
Kerem ne yapıyorsun sen? Bilmiyor musun karakola gidince ne olacağını?
Biliyorum. Hapse atacaklarını da biliyorum. Kendimi yakacağımı da biliyorum. Annemin kanser olduğunu da biliyorum dayı. Her şeyi biliyorum. Anneme bir şey olmasın dayı. Ne olur anneme bir şey olmasın.
Olmayacak aslanım. Annene hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Annen kimse bilsin istemiyor. Hani diyorum onu dinlemeyeyim, gideyim konuşayım babamlarla ama bu sefer de daha çok üzülür. Daha çok yanar canı.
Ne yapacağız peki şimdi dayı? Ne yapacağız?
Ne gerekiyorsa yapacağız Kerem. Elimizden ne geliyorsa. Hastanede zaten başlamışlar tedavisini. Biz de ne olursa olsun üzmeyeceğiz onu. Yalnız bırakmayacağız, destek olacağız, yanında olacağız. Kerem, annen senin bildiğini bilmesin olur mu? Çok üzülür. Her şeyden çok sizi önemsiyor. Sizin üstünüze böyle bir yük bırakmak istemiyor.
Anla onu. Anne sonuçta.
Defne de çekti gitti. Kadını içinde bıraktığı acıya bak.
Ara onu gelsin hemen. Ama hastalıktan bahsetme.
Gelecek zaten. Pazartesi mahkeme var ya.
İyi. Hadi bakalım. Gidelim. Dükkana uğrayalım. Böyle elini yüzünü bir yıkayalım. Ha? Toparlanırsın. Tamam.
Sağ ol dayı.